İzleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Canım Annem dizisinde e, önümüzdeki bölümler gerçekten çok enteresan olacak. E, çünkü şu anda e, Nazlı ile Cemre'nin e, kardeş olduğunu Halit öğrendi ve şu anda kara kara düşünüyor. Murat ile Nazlı'nın da gerçekten e, mutluluğu e, görülmeye değer. Fakat önümüzdeki bölümler umarız e, bu mutluluğa gölge düşürecek hareketler e, olmasın. Halit kara kara düşünüyor dedik çünkü e, Nazlı'nın e, Cemre ile kardeş olduğunu Hatice'den öğrendi ve o da şu anda e, bu durumdan dolayı oldukça üzgündür. E, Murat'ın e, şu anda baldızı olduğu için e, bu olayın gerçekleşmesinden dolayı e, kara kara düşünen Halit nasıl bir tepki verecek, o da önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Asude'nin bir anda böyle bir duruma gelmesi e, gerçekten e, Nazlı'yı şaşkına çevirmiş durumda. E, daha önce çok kötü oynayan Asude'nin e, şu anda Nazlı'ya karşı oldukça e, kibar davranışları e, Nazlı'yı çok etkisi yaratmış. Aynı şekilde e, Murat da annesinin bu davranışlarından dolayı oldukça mutludur. E, Fakat e, o da önümüzdeki bölümlerde gerçekten e, bu sahnelerin tersine döndüğünü görünce e, oldukça üzülecekler. Artık e, Nazlı isteme zamanı gelmiş ve e, Nazlı istemeye gelecekler. Ve dediğimiz gibi bu da Halit'i gerçekten kara kara düşündürüyor. E, ancak e, Nazlı bu durumdan dolayı oldukça heyecanlıdır. E, bunları Asude'den duyduğu için ayrıyeten e, heyecanlanıyor. Tabi Murat da Nazlı artık evlenme teklif ediyor. Nazlı e, zaten bu durumu kabul edecek. E, kesinlikle hayır demez. Şu anda Melek de boş durmuyor ve e, çok e, gereksiz ve çok e, can sıkıcı planlar yapmaya başladı. Murat ile Nazlı'nın bu oyununu bozmak için e, canla başla mücadele eden e, Melek e, kesinlikle amacına ulaşamayacaktır. Yıldız şu anda e, çocuğuna kavuştu. Şimdi sıra Kerem'in dışarıya çıkmasında. E, artık Kerem de yavaş yavaş dışarı çıkacak çünkü e, Rüstem artık her şeyi itiraf edecek. Değerli izleyicilerimiz, bugünlük bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler dileriz.